Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de geniş bir problem olan bilhassa genç kızlarımızda ve de genç erkeklerimizde erginlik çağında, daha da sonra yetişkinlerde de gözüken yüzdeki sivilcelerden bahsetmek istiyorum efendim. Sivilceler de vücuda biliyorsunuz bilhassa ergenlik çağında hormonal dengelerin bozulduğu veya aşırı yüklendiği zaman ortaya çıkan bir cilt sorunudur. Cildimizde hakikaten üzerine krema sürerek onu alt etmeye çalışmamamız lazım. Sivilceler en çok cildimizin mikrobiyomu dediğimiz, cildimizi koruyan sağlıklı mikrobiyomun, yani sağlıklı bakterilerin yok olduğunun en önemli belirtilerinden biridir. Bir de tabii gençlerimiz sıkıyorlar, mikrop kaptırıyorlar. İşte içinden yağ çıkıyor. Yağdan dolayı, fakat yağdan dolayı değil. Daha önceki bütün konuşmalarımda da söylediğim gibi hormonal dengenin bozukluğunun bir göstergesidir. Vücutta kronik inflamasyon, yani kronik bir mücadelenin oluştuğunun bir dengesidir ve hormonal bozuklukların bir göstergesidir. Özellikle seks hormonlarından testosteron eksikliğinde çok gözükür. Biliyorsunuz testosteron hanımlarda da erkeklerde de mutlaka var. Fakat testosteron eksikliğinden veya testosteron fazlalığından hakikaten sivilceler oluşmaktadır. Tabii genç kızlarımızı, genç çocuklarımızı, erkek çocuklarımızı çok rahatsız eden bir görüntü. Habire kurcalıyorlar, habire moralleri bozuluyor. Fakat olay beslenmede yatıyor. Beslenmede yatıyor. Tabii genç kızlar ve hanımlar ve beylerimiz hepsi, bir daha söylüyorum, aşırı işlenmiş yiyecekler, aşırı işlenmiş, aşırı şekerli içecekler, şekerli gazlı içecekleri tükettikçe bunlar efendim geçmeyecektir. Güzelliğiniz, o güzel cildiniz, genç körpe cildiniz bozulacaktır. Çünkü vücuda giren ve vücutta şekere dönüşen her türlü unlu mamuller, basit karbonhidrat dediğimiz basit karbonhidratlar hakikaten vücudumuzda tabii ki ne diyoruz? İnsülin direnci Meydana getirir. Leptin direncini meydana getirir. Karaciğer yağlanmasıdır. Başta karaciğer yağlanması başlar. Hepsi bir döngüdür. Eğer yüzünüzde sivilce varsa bilin ki insülin direnciniz var. İnsülin faktörü çok çok önemlidir. İnsülin faktörü hakikaten insülin hormonu faktörü diyorum ben. Bütün hastalıkların temelinde, her türlü inflamasyonun temelinde yatmaktadır. Stres de tabii çok önemli. Yani ergenlik çağında kızlarımızla, erkek çocuklarımızla tabii her türlü stresi yaşıyorlar. Bizler de yaşadık ve de şey olduk. Onun için bu stres de hakikaten biliyorsunuz sürekli devam ettiği zaman vücutta böbrek üstü bezlerinden kortizol salgılanır. Ve kortizol da hakikaten stres süresi içinde vücutta inflamasyonu başlatır. Bu inflamasyon iç organlarda da olduğu gibi, bütün vücutta da olduğu gibi yüzlerde de sivilce olarak ortaya çıkıyor efendim. O halde genç kızlarımız ve erkeklerimiz, çocuklarımız hakikaten biraz stresten uzak duracaklar. D vitamini kullanacaklar. D vitamini eksikliği bunları ciltte yapıyor. Cildimizde bunları, yüzümüzde bunlar olduğu zaman hakikaten D vitamini eksikliği. Bir daha söylüyorum. Yağda eriyen diğer vitaminler A vitamini, D vitamini, E vitamini ve K vitaminlerinin eksikliğinde bu dengeler bozuluyor. Ayrıca demir eksikliğinde de yüzlerde sivilceler oluşabiliyor. Demir eksikliği de gidermek için bilhassa karaciğer, iç organların kullanımı çok önemli. Hakikaten demir eksikliğini gidermek için de C vitamini de çok önemli. C vitamini suda eriyen bir, çok güçlü bir antioksidandır. Vücutta oluşan serbest oksijen radikallerini yok eden en güçlü bir vitamindir. C vitamini suda erir. O halde bütün bu mineral eksikliği, bütün bu B vitaminleri eksikliği, şeker metabolizmasının bozulması, azıcık dahi olsa bozulması cildimizde bu sorunları bize yaratıyor. Cildimizin çok büyük bir organdır cildimiz ve cildimiz dış etkenlere karşı bizi koruyan çok önemli bir engeldir, bariyerdir. Ve cildimizde hakikaten D vitamini üretilir. Güneş ışığı altında. Ama cildimizde D vitamini Neden üretilir? Güneşin ultraviyole B ışını vurduğu zaman kolesterolden üretilir. O halde kolesterol, total kolesterol, iyisi veya kötüsü ne inanmayın. İyisi de çok iyidir, kötüsü de çok iyidir. Vücuda faydalıdır. O halde kolesterolsüz kaldığımız zaman veya kolesterol ilaçlarıyla kolesterolümüzü düşürdüğümüz zaman cildimizin de ve bütün vücudumuzda da bağışıklık sistemi çöker. O halde yumurta çok önemli. Bilhassa sivilcesi olan kişilerde gerçek köy yumurtası sarısıyla birlikte yenecek. Yumurtanın içinde bulunan kolin, asetilkolinin bir ön maddesidir. Beynimiz için çok önemlidir. Stresi de azaltır, şekeri de azaltır. Bilhassa şeker metabolizması bozuk olanlarda, yani insülin direnci ve leptin direnci aynıdır. Şeker hastalığı demektir olanlarda. Bol bol ben hakikaten cildi de düzeltmek için yağ ile beraber, mineraliyle beraber, vitaminleriyle beraber süper besin olan bir yumurtayı öneriyorum. Bir tane değil. Zaten bir 10 tane de yiyebilirsiniz efendim. Korkmayın. Sivilcelerinize hakikaten yardım etmek, içten de yardım etmemiz lazım. Dıştan da tabii asitse eğer bilhassa İngiliz karbonatlı suyla vücudumu, yüzünüzü yıkarsanız sivilceler yavaş yavaş yok olur efendim. Kendinize lüzumsuz kremaları, lüzumsuz losyonları lütfen kimyasal dolu olduğu için kullanmayın. Çünkü o kimyasallar vücudunuzdaki hormonal dengeyi bozduğu için sivilceler çıkıyor efendim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.